Alanya'da düzenlenen Beach Pro Tour Alanya Challenge sona erdi. Etkinlik Türkiye'de ilk kez gerçekleşti. Yapımı yeni tamamlanan Alanya Plaj Sporları Merkezi'nde düzenlenen organizasyon dört gün sürdü. yirmi dokuz ülkeden yüz on iki takımın katılımıyla gerçekleşen organizasyonda sporcular iki bin yirmi sekiz Los Angeles Olimpiyatlarına kritik puanlar kazanmak için mücadele etti. Erkeklerde Çekya birinciliği, Fransa ikinciliği elde ederken üçüncülük ise Brezilya takımının oldu.
Men's podium.
Kadınlarda ise organizasyonu İsviçre birinci, İtalya ikinci, Fransa'da üçüncü sırada tamamladı. Türk sporcular Yaren Sencel ve Merve Çelebi grup aşamasında, Merve Nezir'le Su Şimdim ikilisi de elemelerde turnuvaya veda etti. Erkeklerde ise Yusuf Özdemir ve Batuhan Kuru grup aşamasından öteye geçemedi. Sacit Kurt, Ahmet Can Türle, Barış Güldalı, Tuna İmdat çifti elemelerde turnuvaya veda eden isimler oldu.